Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mahmut Yasir. Bugün sizlerle beraber her şeyi bir piksel yapacağız. Şu uçağın gövdesini bir yapalım. Şöyle elimle de yapıyorum arkadaşlar. Ha. Tamam, uçağı patlattık. Yeter yani uçak yere yani. Şu helikopteri de bir yapalım. Şunu da yapalım. İyi yapıyoruz ha. Şu adamları uçuralım biraz da. Oh, uzaya gitsinler. Şu binayı biraz bir pikselleştirelim. Artık binayı bir piksel olarak satarlar yani. İyi para. Oyun kasıyor lan. Tamam, sıra trende. Tren gel buraya, seni bir piksel al bunu. Al bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tren de bir piksel artık. Maşallah tren de upuzunmuş ya. Hiç bitmiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Trenin tekerleği hala dönüyor ya. Şimdi bir daha tren yayları yaptık. Şimdi tren upuzun. Hiç durmuyor. Hep yapıyor. Oradaki arabalar da bakıyordur ona. Aha, dinozor geliyor, onu da yapalım hadi. Uf, ne çıktı be maşallah. Şöyle yap yap. Bütün dünya bir piksel olacak oğlum. Yerdeki noktaları görüyor musunuz arkadaşlar? Savruluyorlar her yere. Dinozorun bacakları hala nasıl gidiyor? Hiç anlayışlı değilim. Neyse, başkasına geçelim. Köprüye bir piksel. Evet, her şeyi bir piksele dönüştürüyoruz. Köprü gidiyor. Allah rahmet eylesin. Köprüdeki arabalar da gidiyor. Arabaların içindeki insanları da Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim? Şimdi herhalde başkasına geçiyoruz. Evet evet. Şimdi ise bambaşka bir tren. Evet, sadece tekerlekleri kaldı. Yani görüşürüz. Benden bu kadar. Benim adım Mahmut Yasir Tiryaki. Abone ve like olmayı unutmayın. Bay bay.